Elif'i bırakırken kapıya annesi çıktı. Dedim o Ahmet Yılmaz bu gece yakalanacak. Kim iyi kim kötü ortaya çıkacak. Elif'le birlikte anlatacağız gerçeği dedim.
İyi demişsin abi. Kızım bilsin ya baba dediği adamın ne kadar yılan bir insan olduğunu.
Ya bu şerefsiz yakalandı mı acaba?
Hayır yani Ceyhun'u da bardan çağırdılar. Çocuk apar topar çıktı, şimdi baktım abi arabası da yok yani.
Bir ses çıktı mı onun? Neymiş derdi? Hayır bizle ilgili bir şey mi öğrendi acaba?
Vallahi abi beni de aramadı. Yani bizim de kafamız çok karışık.
Abi ben de kullanıyorum da bunlar durduruyor beni yani. Adam şov bitti dedi.
Ya bu adam niye geri geldi? Manyak mı bu birader yani? Kafam iyice karıştı be Kamil.
Aysel, hayırdır?
Merhaba komiserim.
Merhaba, biz bir daha görüşmeyeceğiz demiştik, öyle anlaşmıştık hani.
Evet biliyorum. Ben Nevizadelere teşekkür etmeye geldim.
Teşekkür derken?
Siz onların hırsız olduğunu söylediniz. Tuzak kurdurdunuz bana. Onlar birer kahraman.
Aysel ne diyorsun sen, ne kahramanı ya?
Komiserim, benim çocuğum çok hastaydı. Çok acil ameliyat olması gerekiyordu. Ben o kasayı o yüzden soymaya kalktım.
Peki Aysel'cim bunu niye sorguda söylemedin?
Sordunuz mu? Sormadınız ki. Çaresiz bekliyordum öyle hastanede. Nevizadeler Hızır gibi yetiştiler. 60 bin lira para yardımında bulundular bana. Benim çocuğum onların sayesinde kurtuldu. Ben şimdi bir teşekkür etmişim, çok mu?
Aysel, Nevizadeler şimdi müsait değil de daha sonra teşekkür edersin.
Tamam.
60 bin.
Evet.
Yakalandı mı acaba Firuz?
Abi bir arasak mı ya?
Oğlum ne diyeceğiz arayıp? Yakalandı mı diyeceğiz? Baho şu emniyet kayıtlarına bir bak oğlum. Bir şey yap lan.
Abi bakıyorum da yok. Kayıtlarda bir şey yok.
Sen bakabiliyor musun oradan?
Hayır arkadaşlar ben şimdi Ceyhun'u arayalım diyeceğim. Mesela şu an geri aldım kendi kendime. Çünkü abi ne diyeceğiz onu arayacağız yani ne diyeceğiz?
Abi sinirlenme, ben bakarım.
Demek Nevizadeler çetesi ha? Kandemir Nevizade. Mastermind. Muhteşem hırsızlar Ferdi ve Karlos. Çakal. Bilgisayar dehamız Bahadır. Ve kılık değiştirme ustası Güzeller Güzeli Derya ile Yaren. Ha pardon. Bir de sen vardın Tuncer. Valla 9 aydır gözümüzün içine baka baka kandırdınız. Öncelikle hepinize helal olsun. Ama tabii artık herkes her şeyi biliyor. Yani gizli saklı pek bir şey kalmadı.
Ya bunlar bayağı huzur evine geldiler. Ne alaka ya? Bana bunların Nevizadeler olmadığını söyle.
Şunlara bak ya. Şak diye açtılar kasayı. İnanamıyorum.
De. Şimdi ben bir şey merak ediyorum. Aslında ben buraya gelirken böyle sizin aşağılık hırsızlar olduğunuzu düşünmüştüm. Tam o sırada Aysel'i gördüm. Çaldığınız paranın tamamını ona vermişsiniz ha. Çocuğu için. Kasada 1 milyon var. 60 bin çalıyorsunuz. Tamamını da muhtaç olan birine veriyorsunuz. Abi nesiniz siz ya? Robin Hood ve çetesi mi?
Bir ismimiz yok. Biz bir aileyiz. Kötü adamlar tarafından haksızlığa uğramış ama kanunların yardım etmediği insanlara yardım ediyoruz.
Öyle klasik zenginden alıp fakire verme değil yani. Başka kafa.
Yani çalıyoruz demeyelim de alıyoruz, alıyoruz, fakire veriyoruz.
Sebep?
Hoşumuza gidiyor.
Hayır yani tam olarak hani para da değil mesela adalet de dağıtıyoruz. Hani mesela yerini bulmayan adaleti yerine bulduruyoruz. Mesela Dexter nasıl öldürüyor? Biz mesela bulduruyoruz gibi de düşünebilirsin yani bunu.
Ceyhun biz öyle adaletsiz şeyler gördük ki. Ve her seferinde çok mağdur insanlarla karşılaştık.
Yani iyilik yerini bulsun diye kötülük yapan iyileriz gibi bir şey.
Ya Asterix nasıl hani Galya'yı koruyor, ponçikliyor? İşte biz de şey yapıyoruz yani. Sezarlara karşıyız biz de.
Zimmetimize 5 kuruş geçirmeden neler yaptığımızı kanıtlayabiliriz.
Firuze çalışmışsınız. Ne iş?
Tutuklandı mı?
Yok. Büyüklerimiz izin vermedi.
Hı. İşte adalet. Kendi gözlerinle gördün Ceyhun.
Arkadaşlar ben sizin ofisinize girdim. Biraz kulak misafiri oldum. 1 milyon çalmışsınız. Sonra yetmemiş. 1 milyon daha çalmışsınız. Nerede paralar?
Birincisini Dodo dayı gömdü. Vallahi nerede olduğunu bilmiyoruz.
Çok yakın bir dostumuz dolandırıldığı için hapiste çürüyecekti. Biz de o parayı ona harcadık.
Onu kurtarmak için.
Aynen öyle.
Hırsız hırsızdır. Ben sizi tutuklamak zorundayım. Ama şimdi isterseniz gece gece mahalleyi yaygaraya vermeyelim. Sabah gündüz gözüyle temiz temiz. Sizi teslim ederim. Olur mu?
Ceyhun lan. Hakikaten biz onları anlattığımızda inandı mı bize?
Harbiden ha. Dedim mi yani bunlar kötü olamaz diye.
Yani şimdi kafam biraz karıştı tabii de yani. Yani inanmasam abi alırdım zaten götürürdüm emniyete ya. Fakat şey dediğimi hatırlıyorum. Ulan dedim ne cesur adamlar ya. Abi imrendim.
İyi tamam, şimdi bekleyin işte. Sonra ben haber edince gidersiniz.
Ya geri zekalı dediğimiz adam resmen bizi eve kilitledi be kardeşim.
Ben anlamıyorum. Niye şunu şurada dövüp bayıltmıyoruz? Kaçırırız işte.
Ya biz Kandemir abiyle bir yukarıdan baktık, bir döver miyiz acaba diye. Aşağıda bir ton ekip arabası var. Yalan olur o iş.
Karlos, hayırdır?
Hayırlı vazifeler amirim. İyi nöbetler. Çay koyayım mı, bir şey lazım mı diye baktık.
Yok sağ ol.
Karlos, ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum iyi hal indirimi diye bir şey var. 5 dakika efendi duruyorsun. Yediysen affediyorlar.
Ha öyle mi? Ya saçma sapan konuşma, gel Allah aşkına.
Bir şeye ihtiyacın olursa biz buradayız. Hadi. Kolay gelsin.
Ha anne. Ya ben akşam gelemeyeceğim de ona haber vereyim dedim. Sen kapıyı kilitle yat, tamam mı?
Tamam annem, Allah'a emanet ol. Dikkatli ol yavrum.
Tamam sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?